12 yıllık evliliğini yapay zekanın baktığı kahve falı yüzünden bitirdi. Yunanistan'da evli bir kadın kahvesini içtikten sonra fincanın telvesinin fotoğrafını çekti ve ChatGPT'den kahve falını yorumlamasını istedi. Yapay zeka falda E ismiyle başlayan bir genç kadın olduğunu söyledi. ChatGPT'den gelen yanıtla neye uğradığını şaşıran kadın aldatıldığını düşünerek önce 12 yıllık kocasını evden kovdu, ardından boşanma davası açtı. ChatGPT yüzünden yuvası yıkılan adam, karısının bu saçmalığa bir son vermesini beklerken, 3 gün sonra gelen dava dilekçesiyle adeta şoke oldu. Olay Yunan basınında ilk vaka olarak yer aldı. Fal mağduru kocanın avukatı, bir annenin yapay zeka yorumuyla evliliği bitirmesi kabul edilemez diyerek çocukların velayeti için dava açmaya hazırlanıyor.